Selam arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlarım? Allah iyilik versin. Bizlere sorarsanız bizler de iyiyiz. Şükürler olsun Rabbime. Şimdi ne yaptım? Bahçemden, elmalarımdan getirdim. Güzelce onları yıkadım. Dilim dilimledim. Daha sonra da böyle bir bidona doldurdum arkadaşlar. Üzerine bir su çekeceğim. Ve elma sirkesi kuracağım. Böyle. Suyunu dolduralım bakalım. Rengarenk mis gibi elmalarımdan hep ayrı ayrı daldan aldığım elmalar böyle ağzına kadar suyu doldurdum arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi İnşallah elma sirkesi olacak. Şöyle de kapağını kapattım mı böyle hazır şimdi sirke olmaya. Burada da balkonuma bahçemden badem toplamıştık. Onları serdim. Kuruyorlar. Gördüğünüz gibi. Bugün nasip olursa tekrar gideceğiz badem toplamaya bahçemize. Böyle burada da var. Burası da benim minik bahçem. Evimizin önündeki bahçemiz.
Çok sıcak bir hava var. Güneşli. Şöyle. Evet arkadaşlarım, videonun devamında görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, tekrardan selamlar. Ne yaptık? Köyümüze geldik bugün. Badem topluyoruz. Gördüğünüz gibi bademlerimizi topluyoruz. Maşallah şu doğaya bir bakın. Ben de şöyle gölgeye de attım sandalyemi. Biraz dinlenip biraz topluyorum. Ceviz ağacımın gölgesinde böyle işte yavaş yavaş olan meyvelerimizin hasatını yapıyoruz.
Şurada bak. Şurada.
Hı, al kovayı.
Ayağımın altında.
Düştü mü yere? Hı, gördüm, gördüm.
Ayağımın altında. Yukarıda başının üstünde bak. Bir tane altında. Şurada, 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 şurada.
Evet. Hı, aldım.
Bir de şunda var bak. Ucunda. Al oğlum, al.
Allah, koyu gölgeye bir oturalım.
Al şunu bir daha dök.
Şimdi de sıra erik toplamakta.
Bak şuraya şuraya.
Bademi. Maşallah maşallah.
Şuraya bak.
Subhanallah. Salkım salkım erikler. Yere de düşmüş.
İnşallah büyümüş.
Bu minik ağacımızın da erikleri var.
Şuraya koysana gel. Gel şuraya. Şurada şurada.
Maşallah maşallah. Evet, eriğimizi de topladık. Bademi de topladık. Daha iki ağaç badem var. Burada da topladık. Bu da ayrı bir cins badem. Bahçede toplamaya devam. Evet arkadaşlarım, geldim şimdi bahçemin içine. Kavun toplayacağım şimdi arkadaşlar. Burada karpuzum var. Gördüğünüz gibi maşallah, subhanallah. Bu karpuzumuz arkadaşlar.
Kavunlarımız da böyle aralarında sarı sarı gördüğünüz gibi. Böyle böyle arkadaşlar. Maşallah maşallah, bakın bu tadından yarılmaya başlamış bile arkadaşlar. Olgunlaşmış. Onu hemencik kesip yemek lazım. Burada acurlarım var. Acurlar da koca koca oldular. Biz gelip toplayana kadar. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlarım kavunlarımı. Şimdi ben şöyle bir aralarından toplayayım. Size bir de kabağımı göstereyim arkadaşlar. Ee, burada da olmuş bir kabak da. Sonradan burada da kavun saklanmış. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Bakın canlar. Kabağıma bir bakın arkadaşlarım. Bal kabağı. Gördüğünüz gibi. Gene burada bir tane daha. Böyle işte. Şimdi şu aralardan olgun kavunlardan bir toplayayım arkadaşlarım. Videomun devamında görüşelim.